Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Çok lezzetli soğan dolması tarifim var. İnanın ki sarma ve dolma çeşitlerinize bir tane daha dolma ekleyeceksiniz. O kadar güzel ekşili ekşili tadı var ki uzun zamandır soğan dolmasını yapmayı düşünüyordum ve en sonunda karar verdim. İyi ki de yapmışım diyorum. Harika bir tat oldu. Ben bir de servis için havalı havalı dursun diye sahanda sundum. Harika bir görünüm oldu. Dilerseniz hemen tarife başlayalım. Bunun için 7-8 adet kuru soğanı hem başını hem ucunu kesiyorum. Güzelce ilk kabuğunu çıkardıktan sonra tam orta yerinden bir adet çentik atacağım. Daha fazla çentik atmanıza gerek yok. Tam kesmenize sadece bir ucunu kesin ki suda haşlanırken kabukları rahatlıkla çıksın diye. Ve tencerenin içerisine suyu doldurup bütün soğanları atıyorum. Suda kaynayıp fokurdadıktan sonra tam 15 dakika haşlıyorum. Benim gibi unutkan iseniz dakika tutmanızı öneririm. Tam 15 dakika kaynadıktan sonra ayrı bir tabağa alıyorum ki güzelce soğusunlar, yoksa elinizi yakabilirsiniz. Çentik atmamızın sebebi soğanları sonradan açmamızı kolaylaştırıyor İçine sıcak su girince. Hatta bir tanesinin çentiği atmayı unutmuşum. Onda birazcık zorlandım. Şimdi de iç harcını yapıyorum. 250 gram orta yağlı kıymayı derince bir kabın içerisine aktardım. 1 su bardağı pirinci 2-3 kere süzgeçteyken yıkadım. Onu da kıymanın üzerine aktarıyorum. Bir adet küçük küçük doğranmış kuru soğan ekliyorum. Bir diş de sarımsak kullandım. Sarımsak ne kadar seviyorsanız o kadar kullanabilirsiniz. Yarım bağ küçük küçük doğranmış maydanoz ekliyorum. Birer yemek kaşığı domates salçası ve biber salçası ekledim. Eğer acılı seviyorsanız acılı salça kullanabilirsiniz. Ve toplamda yarım çay bardağı olacak şekilde zeytinyağı kullanıyorum. Veya sıvı yağ kullanabilirsiniz ama zeytinyağı lezzet katıyor. Ve tuz, karabiber, pul biber, nane, yeni bahar ve kimyon kullanıyorum. Birer çay kaşığı. Sadece tuzda bir tatlı kaşığı silme kullandım. Bir yemek kaşığı dolusu nar ekşisi kullanıyorum. Ve bu karışımı güzelce karıştırıyorum.
Hepsi birbirine karışıp homojen olacaktır. Artık iç harcımız da hazır. Şimdi bir kenarda soğuyup bekleyen kuru soğanlarımı yavaşça aheste aheste kabuğundan çıkarıyorum tek tek. Eğer iç harcınız artarsa ve soğanınız kalmadıysa yine aynı şekilde soyup doğrayıp 15 dakika haşlamanız yeterli olacaktır. Ve böyle zarı çıkıyor. Onları mutlaka almanızı tavsiye ediyorum. Yoksa piştiğinde ağzınıza gelir. Nahoş bir tat olur diye düşündüm. Ve zarlarını çıkarıyorum. Yaklaşık şöyle bir avuç kadar iç harcından alıp soğanını kapatıyorum. Zaten kendisi hemen kapanıveriyor. Çiçek kapatır gibi. Bir tane daha göstermek istiyorum. İçindeki böyle zarını hafiften aldım. Ve iç harcımdan şöyle bir tatlı kaşığı diyebilirim kullanıyorum. İçine bir kenarını uç kısmına doldurdum ve rulo şeklinde yuvarlıyorum. İşte bu kadar. Tekrar göstermek istiyorum. Hepsini bu şekilde önce tabağıma diziyorum. Yayvan bir tabağa dizmenizi tavsiye ediyorum. Büyüklerini tencerenin dibine, küçüklerini ise üzerine kullanacağım. Şimdi üzerine kullanacağım sos hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Ve 2 su bardağı sıcak su ekleyip güzelce karıştırıyorum. Salçalar eridikten sonra artık sosumuz da hazır. Şimdi tencereye güzelce diziyorum. Öncelikle kalın serdiklerimi dibine diziyorum. Böylelikle daha rahat edeceksiniz. Büyüklerini tencerenin dibine, küçüklerini ise üst kısımlarına doldurursanız daha güzel pişecektir diye düşünüyorum. Çünkü büyükler biraz zor pişiyordur. O yüzden sarmayı da dolmayı da tencereye dizmeden önce büyükçe bir tabağa dizip sonra da tencereye dizmenizi tavsiye ediyorum. Burada eğer evinizde varsa kemikli etleri tencerenin dibine dizerseniz daha da lezzetli oluyor, lezzet katıyor. Ocağımı yüksek ateşe aldım. Bütün soğan dolmalarımın üzerine yukarıda hazırladığım sosumu ekleyip önce güzelce fokurdadıktan sonra 5 dakika fokurdatıp sonra da orta ateşte tam 20 dakika pişirdim.
Kapağını açıyorum. Yaklaşık 3 tatlı kaşığı tereyağımdan her kenarına koymuş oldum. Artık en az 10 dakika önce ısınmış 190 derece fırında yaklaşık kapağı açık halde 30 dakika pişiriyorum. Burada fırınınıza girebiliyorsa tencerenizi fırınınıza direkt koyabilirsiniz. Fırınınıza girmiyorsa toplamda 50 dakika ocağınızda orta ateşte pişirebilirsiniz. Fırında daha da lezzetli oldu. O yüzden ben de ilk defa bu tencereyi fırına verdim. Dayanıklıymış. Çok güzel oldu. Artık birazcık soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Yanında yoğurt ile, küçük küçük doğranmış maydanoz ile dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Harika bir dolmalar oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben hatta 5 çay tarifi yapmıştım. Orada kullandım. Çok güzel bir sunum oldu. Misafirleriniz gelecekse böyle bir tarif denemenizi tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.